Merhaba arkadaşlar. Trigonometriye giriş kısmını beraber anlamaya çalışacağız. Önce yönlü açılardan başlıyoruz. Biliyorsunuz zaten saat yönünün tersine pozitif yön, saat yönümüze de negatif yön şeklinde yazıyoruz. Bahsediyoruz hep ifadelerimizde. Saat yönünün tersi pozitif yön, saat yönüne de negatif yön şeklinde bahsediyoruz. Birim çember. Birim çember en önemli kısımlarımızdan biri. Ee, Ö S Y M'nin en çok sevdiği soru çeşitleri birim çember üzerinde geliyor. Birim çember nedir? sıfır sıfır merkezli bir yarıçaplı çembere birim çember diyoruz. Denklemimiz de x kare artı y kare eşittir bir şeklinde yazıyoruz. Başlangıç noktası O X olan ve ölçüsü üç pi bölü iki olan noktanın birim çember üzerindeki gösterimi dedik. Hemen birim çemberimi şu şekilde çiziyorum. sıfır sıfır merkezli şöyle bir yarıçaplı birim çemberimi çizdim. üç pi bölü iki, yani şimdi birazdan tekrardan bahsedeceğiz. üç pi bölü iki şurası sıfır derece, pi bölü iki doksan derece, pi yüz seksen derece, burası da üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derece. Şöyle sıfırdan başladık. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş şuraya geldik. Burası hangi koordinatları gösteriyor arkadaşlar bize? Eksi bir, yani x'in sıfır, y ekseni üzerindeyiz. X'in sıfır, y'nin eksi bir olduğu nokta üç pi bölü iki noktasının ölçüsünün açının birim çember üzerinde gösterdiği kısmı olacak. Eksi üç bölü beş virgül m a noktamız birim çember üzerinde olduğuna göre m'nin pozitif değeri nedir demiş. Biz birim çember denklemimizin ne olduğunu biliyoruz. X kare artı y kare eşittir bir. O halde biz x gördüğümüz yere eksi üç bölü beş, y gördüğümüz yere de m yazıyoruz. Yazalım. Eksi üç bölü beşin karesi artı m kare eşittir bir dedik. dokuz bölü yirmi beş artı m kare eşittir bir. Buradan m kareyi yalnız bırakıyorum. dokuz bölü yirmi beşi karşı tarafa attım. Burası da ne yapacak? on altı bölü yirmi beş yaptı. M kare on altı bölü yirmi beş. O zaman m değerimiz artı eksi dört bölü beş şeklinde yazıyoruz. Bizden pozitif değerini istediği için m değerimiz ne olacak arkadaşlar? dört bölü beş şeklinde yazıyoruz.
Evet, açı birimlerinden bahsedeceğiz burada. Açı birimleri için biz dereceden ve radyandan, radyan ölçü birimlerini kullanıyoruz. Bunun için de ne diyoruz? Birbirlerine çevirirken derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi ifadesini kullanıyoruz. Açısı üç yüz derece olan açının, ölçüsü üç yüz derece olan açının radyan cinsinden değeri. Ne yapıyorum? Formülüm neydi? Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Derece gördüğüm yere üç yüz yazıyorum. Bölü yüz seksen radyan bölü pi. Şöyle sadeleştirmelerimizi yaptığımızda altı ile sadeleştirdik. beş bölü üç eşittir radyan bölü pi. Buradan da radyan cinsinden değerimizin beş pi bölü üç olduğunu göreceğiz. Ölçüsü beş pi bölü dört olan açının derece cinsinden bu sefer istiyor bizden. Ne yapıyoruz? Biz artık pi'yi yüz seksen derece, iki pi'yi de üç yüz altmış derece olarak alacağız. Geliyorum. beş çarpı pi. Pi'nin yerine yüz seksen yazdım. Bölü dört. dört ile yüz sekseni sadeleştirdim. kırk beş. Buradan da işlemimizi yaptığımızda beş pi bölü dördün iki yüz yirmi beş derece olduğunu görmüş olduk. Evet, gelelim esas ölçüye. Esas ölçü her zaman ne olmak zorunda diyoruz? Pozitif olmak zorunda. Eksili bir ifade verdiği zaman üzerine üç yüz altmış dereceyi ekleyip onu pozitife çeviriyoruz. Derece cinsinden verildiği zaman ne diyoruz arkadaşlar? üç yüz altmışa bölüyoruz, kalanı alıyoruz. Radyan cinsinden verildiği zaman da iki pi'ye bölüp kalanı alıyoruz. Esas ölçümüz sıfır üç yüz altmış aralığında olmak zorunda diyoruz. Ölçüsü dört bin üç yüz kırk derece olan açının esas ölçüsünü bulalım demiş. Ne yapıyorum? dört bin üç yüz kırkı üç yüz altmışa bölüyorum. Bir kere sıfırı aşağıya indirdik. İki kere yedi yüz yirmi. Kalan nedir? yirmi. Yani dört bin üç yüz kırk derecenin esas ölçüsünü yirmi derece olarak görmüş oluyoruz. Eksi yüz yirmi beş derece, ölçüsü eksi yüz yirmi beş derece olan açının esas ölçüsü demiş. Eksili ifadeler bizim esas ölçümüz olamazdı. Ne yapıyoruz? Üzerine üç yüz altmış eklediniz. Ne yaptı buradan da? iki yüz otuz beş derece bizim esas ölçümüz oldu.
Radyan cinsinden verdi arkadaşlar. doksan dört pi, iki yüz seksen üç pi, eksi yüz yetmiş dokuz pi olan açıların esas ölçülerini bulalım dedi bize. Geliyorum doksan dört pi'yi iki pi'ye bölüyorum. Bakıyorsunuz çift bir sayı. Çiftlerde iki pi'nin katları olacak. O halde kalanımız ne olacak arkadaşlar? sıfır derece. iki yüz seksen üç pi'yi iki pi'ye böldüğünüzde de kalanımız ne olacak? Tek bir ifade olduğu için kalan bir tane pi olacak. Yani çift ifadelerde kalan sıfır derece sıfır, tek ifadelerde de pi olarak yazacağız. Eksili ifadelerde de yine aynı şekilde eksi yüz yirmi, yüz yetmiş dokuz pi'yi iki pi'ye böldüğünüz zaman kalanımız burada eksi pi oldu. Eksili ifadeler bizim esas ölçümüz olamaz diyoruz. Üzerine iki pi'yi eklediğimizde buradan da sonucumuzun yine pi olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, rasyonel ifade şeklinde verdi radyan cinsinden. kırk üç pi bölü dört. Biz bu tarz sorularımızda ne yapıyoruz? Payı paydanın iki katına bölüyoruz. Bölelim. beş kere verdim. kırk. Kalan ne oldu? üç. Yani ben geliyorum kırk üç gördüğüm yere kalanımı yerleştiriyorum. Yani üç pi bölü dört bizim kırk üç pi bölü dört ifademizin esas ölçüsü olmuş olacak. Eksi yüz on üç pi bölü beş dedi. Geliyorum payı paydanın iki katına bölüyorum. Bir kere verdim. Yine bir kere verdim. Kalan üç oldu. Geldim üçü üç, yüz on üçün yerine yerleştirdim. Önünde eksimiz vardı. Eksili ifadeler esas ölçümüz olamaz. O halde nasıl derece cinsinden verildiğinde üzerine üç yüz altmış ekleyip pozitif yapıyorsak burada da aynı şekilde iki pi ekleyip ifadeyi pozitife çeviriyoruz. Buradan da ne oldu arkadaşlar? yedi pi bölü beş bizim esas ölçümüz oldu. Evet. Dik üçgende dar açıların trigonometrik oranlarına bakıyoruz. Dik kenarlarımız B C ve A B bizim dik kenarlarımız, A C hipotenüsümüz, sinüs alfa. Neydi sinüs alfa? Karşı dik kenar bölü hipotenüs diyorduk. İfademize, üçgenimize baktığımızda A bölü B ifadesi bizim sinüsümüzü. Kos alfa komşu dik kenar bölü hipotenüs diyoruz. Buradan da şeklimizden C bölü B olduğunu görüyoruz. Tan alfa karşı dik kenar uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu. Görüldüğü gibi A bölü C şeklinde ifade ediyoruz. Kotanjant alfa komşu dik kenar bölü karşı diyoruz. Kotanjant ko, komşu, aklımıza bu şekilde kodlayabiliriz. Tanjant A ile başlıyor. Karşı arkadaşlar. Hafızamıza kitlemek adına. Ee, sekant ve kosekant. Sekant ifadesinde bir bölü kos, kosekant ifadesinde bir bölü sin olarak tanımlıyoruz.
Şimdi şekilli sorularımız var karşımızda. Bu tarz sorular denemelerde de karşımıza çıkıyor. Önemli sorularımızdan. A B C, A B D üçgenini görüyorsunuz. Evet, üçgenimizde ne görüyoruz arkadaşlar? Burada geometri bilgimizi de kullanıyoruz. Diklik içinde diklik, yani öklitimiz var. Ben şuraya h dersem neydi bizim öklitimiz? H kare eşittir üç çarpı dört, yani on iki. Buradan da h'ımızın ne olduğunu görüyoruz. iki kök üç olduğunu görüyoruz. Bizden tan alfa ile kotanjant teta'yı istiyor. Tanjant alfa A B C üçgeninde bakıyorsunuz. Burada bir dik üçgen mevcut. H bölü üç, yani iki kök üç bölü üç. Kotanjant teta'ya bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Kotanjant teta'da A C D üçgenimizden bakıyoruz. Komşu bölü karşı, yani dört bölü H. H'ı da iki kök üç bulmuştuk. İkisini toplamamızı istiyor. iki kök üç bölü üç artı dört bölü iki kök üç şeklinde yazdım. Şurayı şöyle sadeleştirelim. Paydayı da kök üç ile genişletirsek iki kök üç bölü üç artı iki kök üç bölü üç oldu. Buradan da cevabımız dört kök üç bölü üç olacaktır. A B C üçgeninde A D eşittir B D eşittir C D. A D uzunluğunun beş olduğunu söylemiş bize. Burada yine geometri bilgimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Muhteşem üçlü var karşımızda. A'nın dik, yani A C'nin A B'ye dik olduğunu görüyoruz. A B uzunluğunun altı santim olduğunu söylemiş. A B C üçgeninde altı on, yani altı sekiz on üçgenini görüyoruz. Bizden kosekant alfayı istiyor. Kosekant demek bir bölü sin alfa demekti. Alfa dediği yer A B C açısı. Şuraya alfa dedik. Büyük üçgenimize bakıyoruz, A B C üçgenimize. bir bölü sin alfa, yani karşı bölü hipotenüs. Oradan da takla attırdığınızda on bölü sekiz, sadeleştirirseniz beş bölü dört olarak görmüş olacağız.
Evet, A B C D kare, B D'nin köşegen olduğunu söylüyor bize. Şu şekilde diğer köşegenimizi de çizdiğimizde karede köşegenlerin dik kesiştiğini biliyoruz. Birbirini ortaladığını, birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Bize ne vermiş arkadaşlar? D E uzunluğunun E B uzunluğunun beş katı olduğunu söylüyor. Yerleştirelim onları. E B uzunluğuna A dersem D E uzunluğu beş A olacak. Yani bizim köşegenimizin uzunluğu altı A. O zaman üç A, üç A şeklinde ayırıyoruz. O zaman bu uzunluğumuz üç A, bu uzunluğumuz üç A. Şu şekilde. Şimdi şu üçgene bakıyoruz arkadaşlar. Tanjant teta'yı istiyor bizden. Tanjant teta demek ne demekti? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani üç A bölü iki A'dan A'ları gönderdik. üç bölü iki olarak görürüz. Yerden göz seviyesine kadar yüksekliği iki metre olan bir kişi kuleye yirmi metre uzaklıktan otuz yedi derecelik bir açıyla baktığında kulenin tepe noktasını görmektedir demiş. Kulenin yüksekliğinin yaklaşık değerini hesaplamamızı istiyor. Şu şekilde şöyle bir ben dik üçgen oluştursam. Kuleye yirmi metre uzaklıktan diyor. Burayı bize yirmi vermiş. Kuleye olan uzaklığımızı şu şekilde çizdiğinizde tanjant otuz yedi. Karşı bölü, bakın şuraya h dersek, karşı bölü komşu dik kenar eşittir tan otuz yedi. Tan otuz yedinin değerini de bize sıfır virgül yetmiş beş vermiş. Yani yetmiş beş bölü yüz. Şu şekilde sadeleştirdiğimizde h'ın ne olduğunu görüyoruz. on beş. iki metre göz seviyesine kadar olan kısmının da bize iki metre olduğunu söylemişti. O zaman kulenin yaklaşık değeri yüksekliğinin on yedi metre olmuş olacak. Özdeş on dört kareden oluşuyor şeklimiz. Bu tarz sorularda biz genelde şekli tamamlama yöntemine gidiyoruz. Şu şekilde şeklimizi tamamladığımızda bakın şurada paralellikleri görüyorsunuz. Açımızı taşıyoruz. Burası teta ise burası da teta, burası da teta'dır arkadaşlar.
Açımı yerleştirdim. Şuradaki dik üçgenimi görüyorsunuz. on dört tane kareden oluşuyor. Her birine şöyle bir, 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 bir ifadesini verirsem tanjant teta. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani dört bölü beş olarak hesaplamış olacağız. Evet, gelelim özdeşliklerimize. Sin kare alfa artı kos kare alfanın bir olduğunu biliyoruz. Sin kare alfa eşittir bir eksi kos kare alfa. Kos kare alfanın da yerine bir eksi sin kare alfa yazabiliriz. Özdeşliklerimizde, sadeleştirme sorularımızda bu ifadeleri kullanacağız. Burası bizim için önemli. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir. Bu ifadeyi unutmuyoruz. Evet. Kos kare alfa artı bir bölü kosekant kare alfa eksi bir ifadesinin değerini bulmamızı istemiş. Kos kare alfa artı bir bölü kosekant demek bir bölü sinüs demekti. bir bölü sin kare alfa eksi bir şeklinde yazdım. Şu ifademize bölme işlemini yaptığımızda ikinciyi ters çevirdiğimizde kos kare alfa artı sin kare alfa eksi bir. Kos kare alfa ile sin kare alfanın bir olduğunu biliyoruz. birden bir çıktı. sıfır olmuş olacak sonucumuz. Evet, yine karşınızda güzel bir soru var. Çarpanları ayırma ifadelerini çokça kullanıyoruz. Kosinüs x çarpı sinüs x eşittir bir bölü dört demiş. Cos x eksi sin x'in parantez karesi eksi cos x artı sin x'in parantez karesinin birbirinden çıkarmış. İfadeyi yerleştirelim. Karelerini alalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Tam kare özdeşliği hatırlayın. Eksi, yine aynı şekilde kare alıyorum. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Cos kare x artı sin kare x bir biliyoruz. Çıkarma işlemini yaptığımızda birler birbirini götürdü. Eksi iki sin çarpı cos, eksi iki sin çarpı cos. Yani burası eksi dört tane sin x çarpı cos x olmuş oldu. Sin çarpı cos'u da bize bir bölü dört olarak vermiş. Yerine yerleştiriyorum. Sadeleştirme işlemini yaptığımda eksi bir olduğunu görüyoruz.
Yine bir başka sorumuz sin x artı cos x eşittir iki bölü üç. Sin çarpı cos ifadesini istiyor. Hatırlayın yine tam kare ifadesinden birinci ile ikincinin çarpımı nereden gelecek? Bize verilen ifadenin karesini aldığımızda alıyorum kareyi. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eşittir dört bölü dokuz. Sin kare x artı cos kare x'in toplamı bir. biri attık karşı tarafa. iki sin cos eşittir dört bölü dokuz eksi bir. Buradan da eksi beş bölü dokuz olduğunu görüyoruz. Her tarafı da ikiye böldüğümüzde sin çarpı cos'un eksi beş bölü on sekiz olduğunu görmüş olacağız. Yine güzel bir sorumuz arkadaşlar. Kök içerisinde bir artı iki sin cos eşittir bir bölü üç artı kosinüs x ifadesi. Sin çarpı cos'u görüyoruz. Önünde iki olduğunu görüyoruz. iki sin cos. bir ifadesini gördüğümüzde artık kök içerisinde bir artılı ifade gördüğümüzde bir demek bizim için sin kare x artı cos kare x demek. Bunu unutmuyoruz. Bakın birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var kökün içerisinde karşımızda. Yani neyin açılmış hali geldi bize? Sin x artı cos x'in karesinin açılmış hali var kökün içerisinde, eşittir bir bölü üç artı kosinüs x diye yazdık. Hatırlayalım arkadaşlar, kökün içerisinde kare kökü, kare kare kökü götürdüğünde nasıl dışarı çıkardı? Mutlak değer içerisinde. Bunu unutmuyoruz. Burada bize aralık vermiş. sıfır doksan aralığı. Bundan tekrar bahsedeceğiz. Şuradan tekrar ifade edeyim arkadaşlar. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış şeklinde yazıyoruz. sıfır doksan aralığı birinci bölge. Birinci bölgede x'imiz de artı, y'imiz de artı. Yani kosinüs eksenimiz ve sinüs eksenimiz. Tekrar bahsedeceğiz. Burada ön bir hatırlatma yapıyoruz. Kosinüs eksenimiz ve sinüs eksenimiz, kosinüsümüz ve sinüsümüz artı. Yani mutlak değerin içerisi pozitif. O halde olduğu gibi dışarı çıkacak. Sin x artı cos x eşittir bir bölü üç artı kosinüs x. Kosinüs x'ler birbirini götürdü. Buradan da sinüs x'in ne olduğunu görüyoruz. bir bölü üçe eşit olduğunu görüyoruz.